Bazı oyunlar vardır. Tamamen sıkıntıdan oynadığımız ve zaman öldürmek için şans verdiğimiz oyunlardır. Bu oyunlar öyle bir nimettir ki aynı zamanda sistem istemez. Evet, sistem istemiyor. Yani bilgisayarın Google'ı açabiliyorsa bu oyunları oynayabilirsin. Genelde bu oyunlara tarayıcı oyunları deniyor. Bu oyunlar tamamen ücretsiz ve tüm P C'ler bu oyunları açabilir. Tarayıcı oyunları hayatımızın belli dönemlerinde kesinlikle vazgeçilmezler arasında olmuştur. Bu oyunları oynamak için sadece bir internete, bir de bilgisayara ihtiyacınız olacak. Sistemi falan boş verin. Adventure Quest. Tek oyunculu bir R P G yapımı olan Adventure Quest'te yedi yüzden fazla canavarla savaşabilirsiniz. Oyunu aslında single player olmasının dışında R P G keyfini tam anlamıyla yaşamanızı sağlıyor. Bu süreç içinde tek tabanca takılıp keyifli bir hikaye oynayayım diyorsanız Adventure Quest'i seçebilirsiniz. Legend Online. Ah ah, çocukluğumun oyunu. Eskiden ne oynardım be. Tabii o zamanlar Flash Player vardı ve arkadaşlarla oynayabiliyorduk. üç D tarayıcı oyunları tarihinin de ilklerinden olan Legend Online'a merhaba diyebilirsiniz. M M O R P G konusundaki açlığınızı yatıştırması için tercih edilebilecek eğlenceli bir yapım. Legend Online'ı özellikle koyma nedenim oyun birçok türevinin atası. Yani diğer oyunlar bundan türedi. Aslında hemen hepsi birbirleriyle grafikleri de dahil olmak üzere aynı sayılır. Legend Online bu anlamda biraz daha önde. Keza oyunun sürekli geliştirilen bir yapısı var. GeoGuessr en eğlenceli tarayıcı oyunlarından biri olabilir. Yani oyun demek doğru olur mu şüpheliyim. Dünyayı gezip biraz daha fikir edinebileceğiniz enteresan bir oyun. Haritalarda rastgele bir alanı bırakılıyor ve dünyanın neresinde olduğunuzu tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Bugüne kadar deneyimlediğimiz tarayıcı oyunlarından biraz daha farklı. Yeni yerler keşfetmeyi seviyorsanız GeoGuessr'ı deneyebilirsiniz. Dark Orbit. Uzaya karşı merakınız varsa ve uzay oyunlarını seviyorsanız Dark Orbit'e bir şans verin derim. Dark Orbit, kendinizi uzay savaşlarının içinde bulacağınız keyifli bir oyun. Catan Universe. Kutu oyunlarını oynamayı seviyorsanız Catan'ı sevmemeniz neredeyse imkansız. Catan Universe'de online bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Oldukça eğlenceli bir kutu oyunu olan Catan'ın tarayıcı oyunu da pek keyifli diyebilirim. Fallen London. iki bin on altıda yayınlanmış hikaye tabanlı bir tarayıcı oyunu. Victorian döneminde geçen oyunda Londra, yarasalar tarafından yerin bir mil altına indiriliyor. Bu arada Londra birilerine satılmış. Hikaye tabanlı bir oyun olan Fallen London'da oldukça keyifli dakikalar yaşayabilirsiniz.
Town of Salem. Geldik listenin son oyununa. Oyunu oynamak için eğer hesabınız varsa internetten oynanıyor. Yoksa Steam'den almak zorundasınız. Town of Salem'ın adını, şanını duymayan kalmamıştır. Gerçekten keyifli saatlerinizi harcayabileceğiniz bir oyun. Öğrenme aşaması biraz zorlu geçecek ama sonrasında güzel bir serüven sizleri bekliyor olacak. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.